Dünyanın en zengin hazinesi, iyi öğrenilmiş bir meslektir. Ülkemizin her geçen gün sanayi ve teknoloji gibi iş gücünün en önemli olduğu alanlarda yaptığı atılımlar, meslek sahibi gençlerin bu yetkinliklerini çok daha değerli kılmaktadır. 2023 hedefleri doğrultusunda istihdam açısından en stratejik eğitim kurumlarının mesleki ve teknik Anadolu liselerimiz olduğu görülmektedir. Lise eğitiminden fazlasını öğrencilerine sunarak onları hayata hazırlayan ve çocuklarınızın geleceğe güvenle bakabilmesi için sürekli çalışan Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri, ülkemizin nitelikli iş gücü ihtiyacını tam kapasite karşılamaktadır. Çocuklarımızın erken yaşta alacağı mesleki eğitimle iş hayatına yaşıtlarından onlarca adım ileride başlaması için Mesleki ve Teknik Anadolu Liselerinde hem teorik hem pratik eğitim verilmektedir. 11. ve 12. sınıflarda verilen dal eğitimleriyle mesleklerinde uzmanlaşmaya başlayan öğrencilerimiz, son sınıfta mesleki bilgi ve becerilerini geliştirerek iş hayatına karşı uyum adına staj programına katılır. Gençlerimiz işletmelerde mesleki eğitim sürecinde asgari ücretin %30'undan az olmamak kaydıyla işletmeden ücret alırlar. Çalışmayı, emek vermeyi ve karşılığını almayı erken yaşta tecrübe ederek hayatta daha emin adımlarla ilerleme şansı yakalarlar. Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden mezun olan öğrencilerimiz tercihlerine göre lisans, ön lisans programlarına yerleşebilmektedir. Lisans eğitimi için girecekleri sınavlarda diğer liselerle eşit haklara sahip olur ve hiçbir puan kaybı yaşamazlar. Ayrıca diplomalarıyla birlikte teknisyenlik unvanı ve mesleki yeterlilik belgesine sahip olan mezunlarımız istihdam edilme adına avantajlı konumdadır. Geleceğim için mesleki ve teknik eğitim. Unutmayın, son tercih tarihi 29 Temmuz.